Hmm. Şimdi benim üzüldüğüm şu oluyor. Bir ümit beklediğim yok çünkü farkındayım bunun. Yalnız şöyle bir şey. Ne olursan ol. Nerede olursan ol. Seni sende sorarlar. Kendi sorumluluğunu bilirsen yeter. Hasan kızıyor, Mehmet kızıyor, Veli darlıyor, Ahmet yargılıyor. Hayır, dur dur. Ne olursa olsun bana ne ya? Beni ben de sorarlar. E ben de beni bilirsem yeter, benim ne işim var? Hasan demiş ki kötü, değilsin. Benim yanımda da o kötü. Maksuduma <laughs> diyorlar ki, Maksudum diyor, sen diyor ateistsin. Evet diyor, ateistim. Yani diyor sen Allah yok diyorsun. Allah yok diyorum ama inançsız değilim diyor. Nasıl? Hem ateist diyorum hem de inancım oluyor. Benim de inancım var. Senin inanmadığına inanmışsın. Bak gene bir şeye inanmışım ben. Sen Allah'ın varlığına inanmışsın. Ben de yokluğuna inanmışım. Demek ki gene bir inancım varmış. Beni dinsizlikle yargılayamazsın. Yasak olur. Hemşo. <laughs>